Bu projede Bluetooth ile servo kontrolü yapacağız. Şimdi servonun bağlantısını yapalım. Bakın şuradan şunu alıyorum. G N D'ye bağladım. Şuradan dijital pinlerden istediğimi kullanabilirim. Bu tabi V C C pini. Şu. Şuradan da bakın beş volta ihtiyacım var benim. Deneyap kartın üzerinde bir tane beş voltumuz vardı. üç nokta üç volt servo motorun çalışması için yeterli değil. Şunu da kırmızı yapalım. Devre bağlantımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Şurayı da düzeltelim. Evet, devre bağlantısı bu şekilde. Şimdi servonun bağlantısını kuracağım. Bakın burada kahverengi olan pini götürüp G N D'ye bağlıyoruz. Kırmızı pini beş volta bağlıyoruz. Ve son olarak buradaki sarı ya turuncu da olabilir pini dijital pinlerden istediğimiz bir tanesine bağlıyoruz. Ben D sıfıra bağladım. Şimdi uygulama kodlarını oluşturalım. Bizim zaten hali hazırda kodlarımız vardı. Buna eklemeler yapacağız. Buraya bir kütüphane ekleyelim. Şöyle servo E S P otuz iki nokta H. Biz burada servoyu kullanacağız. Biz burada bir gelen tipinde, daha doğrusu char tipinde bir gelen değişkenimiz vardı. Bizim bir tane daha değişkene ihtiyacımız var. Bu da string veri tipinden olması gerekiyor. Buna da gelen string diyelim. Ayrıca bir tane servo nesnesi oluşturacağız servo sınıfından. Servo boşluk servo bir diyelim buna da. Sonra şurada bakın servoyu şunu silelim. Artık bu dijital pini led olarak kullanmayacağız. Servo bir nokta ataş, buraya bir atama yapacağız. D sıfır pinine bağlamıştık biz. Burası da tamam. Şimdi burada koşul bakın sağlan, eğer sağlanırsa şu işlemleri yap şeklinde bizim ifademiz vardı. Burayı bir temizleyelim. Hatta şunu aşağı alalım. Belki lazım olan şeyler olur. Sileceğiz o kısmı da. Burada sürekli olarak veri okumamız lazım. While While döngüsü bir işlemi sürekli yapılmasını sağlıyor. Neden bu işe ihtiyacımız var? Çünkü biz tek bir karakter geldiği zaman işlem yapmak istemiyoruz da birden fazla karakter burada gelebilir. Bunların hepsini bir string içerisinde, yani bir metinsel değişken içerisinde tutmamız gerekiyor. Burada süslü parantezi açtık bakın. Seri, işte burada seri iletişim kurulu olduğu sürece okuma işlemi yapmasını istiyoruz. Bakın şurayı da aldık. Gelen eşittir. Direkt yapıştırıyorum. Buraya ata dedik. Şimdi A'ya bastık, geldi atadı ama okuma işlemi devam ediyor. Üstüne yazdı. A'ya atadı, B'yi atadı, C'yi atadı, bastık. Ya da işte yüz seksen derece olmasını istiyoruz servonun. bire bastık, gelen bir oldu. sekize bastık, gelen sekiz oldu. sıfıra bastık, gelen sıfır oldu şeklinde düşünebiliriz. Bunu artık biz string'in içine atamamız lazım buradaki değişkeni. Yani bir toplama işlemi yapacağız karakter dizisi üzerinde. Gelen, ne demiştik biz buradaki değişkene? Gelen string eşittir gelen string artı gelen, yani bu char veri tipinde gelen karakter veri tipi olması gerekiyor. Tamam, bunu da yaptık ama ne zamana kadar okuyacağız biz? Null değeri gelene kadar, yani boş bir değer gelene kadar, yani veri gönderimi bitene kadar o anlık. Gelen eşit eşit, bakın tek tırnak içerisinde ters slash n, null karakteri gelene kadar. Eğer null karakteri geldiyse ne yapacağız? Burada bir işlem yapmamız lazım. Yani artık gönderim bitti, yüz seksene basmış ve göndermiş şeklinde düşüneceğiz. Ya da işte yüz elli verisini göndermiş şeklinde düşüneceğiz. Tekrar bir koşul ifademiz var burada. If, şunu tekrar paranteze alalım. Gelen string, bu gelen string integer'e dönüşmesi lazım biz servo açısı yapmamız için. To int diyoruz. Parantez açtık, kapattık. Küçük yüz seksen, küçük eşit diyelim hatta. Şöyle küçük eşit yüz seksen, çünkü gelen yüz seksen de olabilir. Servo motor bu açıyı da e, bu açıya göre de hareket edebiliyor. Şurayı bir kontrol edelim. If gelen string To int. Şurada bir hata yaptık. Şurası küçük harfle olması lazım. To int küçük eşit. Şurada da bir parantezi kapatacağız. Şöyle. Yani şunu aslında kullanmaya da bilirdik. Ama dursun. Yani bazen hata verebiliyor. Eğer yüz seksen ise şurada artık tek parantez olacak. Boşluk bıraktık. Şurayı ve işareti ve şunun aynısını kopyalayalım. Gelen string ne diyeceğiz? Büyük eşit bu sefer sıfır ise. Yani bu aralıktaysa büyük eşit sıfır ise. Şuradan devam ediyoruz bakın. Tekrar süslü parantez açtım. Ne yapacağız? Bu durumda da servo bir nokta write bu gelen string'i integer'a çevireceğiz. Yani şu ifadeyi alıyoruz. Servo'nun açısı bu olsun diyoruz. Yani eğer yüz seksen ile sıfır arasında bir değerse bunu servoya yaz. Değilse de herhangi bir işlem yapmayacak. Yani burada iki yüz gelebilir, eksi beş gelebilir. Servo motor bu hareketi yapamayacağı için ne olacak? Herhangi bir işlem yapmayacak. Ayrıca burada işte karakter veri tipinde de veri gönderilebilir. Mesela string gönderilebilir. E bu durumların da önüne geçmek için biz bu işlemi yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu süslü parantezin altına geldim. Tamam, ben servoyu konumlandırdım ama gelen string'e hala ekleme yapacak. Burada gelen string'in içeriğini bakın boşalttım. Yaptığımız işlem bu şekilde. Son olarak şurada ufak bir bekleme koyalım. Delay elli yazalım ve kodları bitirelim. Bakın mantık olarak bu şekilde. Şurayı biraz küçültelim. Şimdi derleme işlemi yapalım. Bakalım bir yerde yazım hatası yaptık mı? Evet, derleme işlemi tamamlandı. Şu an bir yazım hatası gözükmüyor. Yine mantık olarak bir hata varsa bunu da zaten yüklediğimiz zaman kontrol ederiz. Kodları yükleyelim. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Uygulama marketinden Serial Bluetooth Terminal isimli uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. Bakın açtığımız zaman şu şekilde bir ekran gelecek. Burada bağlantı kurmak için şu üç çizgi simgesine bastım. Device sekmesine girdim buradan. Deneyap kartı seçtim. Bakın Connected yazdı burada. Şimdi buradan açı değeri gönderiyorum. Diyelim ki ben buradan yüz seksen derece gönderip şöyle açalım.
Enter tuşuna bastım. yüz seksen oldu. Siliyorum. sıfır gönderdim. sıfır derece oldu. kırk beş derece gönderdim buradan. kırk beş dereceye konumlandığını görüyorum.